Başkan Aras'tan emeklilere, çiftçilere, öğrencilere müjdeler. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras 100 gününü anlattığı hizmet sunumunda emeklilere, çiftçilere ve öğrencilere müjde verdi. 100 günde neler yapılabilir? Tanıtım töreni ile 31 Mart yerel seçimlerinden bugüne gerçekleştirdiği hizmetleri kamuoyu ile paylaşan Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras sunumunda emeklilerin, çiftçilerin ve öğrencilere yüzlerini güldüren müjdeler verdi. Emekliler için destek paketi ve çiftçiler için çiftçi kartı kısa sürede devreye gireceğini söyleyen Başkan Aras sosyal belediyecilik alanında tüm vatandaşların yanında olacaklarını belirtti.
Atamızın ışığında hareket ediyoruz. Onun yolunda devam ediyoruz. İçimizdeki hizmet aşkı vatan millet sevgisinden, memleket sevgisinden geliyor. Hizmet aşkımızı emekle, sevgiyle, umutla büyütmeye çalışıyoruz. Etüt merkezleri. Seydikemer ve Menteşe ilçemizde de etüt merkezleri açıyoruz. Burada da yine eğitime ulaşamayan, fırsat eşitliğine maalesef kavuşamayan kitleler var Türkiye'de artık. Eğitim özelleşti. Çok büyük paralarla kolejler, okullar, üniversiteler. O yüzden bizim bu çocuklarımızı fırsat eşitliği açısından kesinlikle ve kesinlikle sahiplenmemiz lazım. Daha bunun gibi çok iş yapacağız. Bütün ilçelerde, her tarafta etüt merkezleri, kreşler, yine üniversite kurs, yine merkezleri, birçok yerde bunları açacağız. Şöyle bir hesap yaparsanız şu anda bir öğrencinin günde 3 kere en az okula gidip gelmesi gerekiyor yurdundan veya kaldığı yerden. Çünkü dersi oluyor, olmuyor. Öğlenden sonra gidiyor. Akşam toplantı oluyor, etüt oluyor, etkinlik oluyor. Yani belki günde 5 defa okula gidip gelecek. Şu anda tam bilet 25, öğrenci bileti indi bindi 12,5 lira. Düşünün yani ayda en az 1500, 2000, 2500 lira belki de bu çocuk okul dışında da sadece ve sadece otobüs parası veriyor. Şimdi zaten kiralar, yurt paraları, kitap kırtasiye, bu çocuk yemek yemeyecek mi? Kahve içmeyecek mi? Bir yere gidemeyecek mi? En azından dedik ki ulaşımdan elimizdeki imkanlar nedir bizim şu anda? Ulaşım. Yetkimiz burada mı? Evet, biz burada hemen bir adım atalım. Ve bunu yaptık. Şu anda öğrencilerimiz için farklı uygulamalar da tabii ki yine hayata geçireceğiz. Kadın politikaları ve özellikle çocuk politikaları şu anda günümüzde aslına bakarsanız hiç zaman kaybetmememiz gereken politikalar. Biz geç kaldığımız her saniyede, her dakikada bir kadın öldürülüyor, bir çocuk daha istismara uğruyor. O yüzden bizler yerel yönetimlere verilen yetki ve sorumluluk çerçevesinde kadın politikalarına ve çocuk politikalarına farklı bir alan açmalıyız. Bunun için önce daire başkanlığımızı kurduk. Daha işte 3 ay olmadan yerel yaşamda kadın erkek eşitliği şartını getirip meclisten yetki alarak imzayı açmaktı. Hemen bunu arkasından da geçen Hafta içerisinde sizlerin de belki birçoğunuzun katılımıyla yine şiddet tutum belgemizi de hemen imzaladık ve yayınladık. Biz kadın sığınağı açmakta geciktiğimiz her anda bir kadın daha fazla şiddete uğruyor. Belki bir kadın en sevdikleri tarafından, en yakınları tarafından öldürülüyor. Bir kadın daha, bir kadın daha. O yüzden bunun önemini tekrar hatırlatmak isterim ve arkadaşlara çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz rahim ağzı kanseriyle mücadele için HPV aşısı yapılması gerekiyor. Ama bu da çok büyük bir bütçe. Yani bir set aşı 9.000 lira gibi bir rakam. O yüzden onu yaptıracak şu anda ekonomi ülkenin ne kadarında var? Ki biz yine sosyal yardım alan, yine engelli olan özellikle vatandaşlarımıza bu aşıyı ücretsiz olarak yapıyoruz. Şu anda başvuruları alıyoruz. Çiftçi kartı işte biraz önce de bahsettiğim size gübreyi, canlı hayvanın tohumu indirimli bir şekilde yemi onlara çiftçi kartta indirimli sunacağız. Tarım marketleri açıyoruz. Yerel üretimi desteklemek için, üreticiyi, kadın emeğini desteklemek için 4 ilçede tarım market açacağız ve kooperatiflerimizden topladığımız ürünleri bu marketlerde satacağız. Çünkü malumunuz olduğu üzere turizmin yoğun olduğu ilçelerde pazar çok kuvvetli. Oralara bunları ulaştırmamız lazım. Emeklilere kapsamlı bir destek paketi hazırlıyoruz. Şu anda zor durumda olan emeklilerimiz, göz ardı edilen emeklilerimiz için yıllarca çalışmış, alın teri dökmüş, düşünün devletine, milletine, vatanına hizmet etmiş insanlara 10 bin lira maaş verip sen nasıl yaşarsan yaşa deniyor. İşte bizler yerel yönetimler olarak eşitsizliklerin azaltılması noktasında buralarda devreye giriyoruz. O emeklimizin yanında olmak durumundayız. Şimdi ciddi bir destek paketi hazırlıyoruz. Çok yakında emeklilerimizle de onu paylaşacağız arkadaşlar.
Çok iyi olmuş yani. O bence otostop.
Sizlerle birlikte olmak gurur verici bizim için. Tabii ki görevimiz belediye başkanının bence en büyük besini. O yüzden burada bugün sizlerle birlikte olmak dedim ya, yani beni yani size tekrar tekrar duygulandırdı. 100 gün aslında çok kısa bir süre. Yeni seçilmiş bir belediye başkanı için atamızın ışığında hareket ediyoruz. Onun yolunda devam ediyoruz. İçimizdeki hizmet aşkı bu sebeple vizyonumuzun yapı taşlarından bir tanesi de, ki dünya kenti dememizin sebeplerinden bir tanesi de ve yakında sizlerle paylaşılacak. Ekibimiz bu çalışma tarih deyince, ortaklaşma deyince, Aklımıza hemen işte biz de ışığımızı atamızın zaten bu ilkelerinden, devrimlerinden alıyoruz. Sosyal demokrat kimlikte çare ve umut olmak için tüm gücümüzle buradayız. Yaratıcı, bütünleştirici bir çerçevede toplumla ve doğayla iç içe bir anlayışı yerleştirmek, demokrasinin ve laikliğin çatısı altında hepimiz eşit. İlçesi 100 bin nüfuslu, 100 bin kişi yaşıyor ama taşrasında bunun tam 10 katı insan yaşayan tek büyükşehir belediyesiyiz. O yüzden bu da bizim için önemli bir bence adımdır. Ne yapalım biz burada dedik ve sonra vatandaşlarımızdan ekseriyet spor salonu çıktı. Ve şimdi orası spor salonu olarak düzenleniyor. Deyince reçeteyi de yerinde yazabiliyor. Bu da aslına bakarsanız onu kaldırmak için kaldırdık. Şimdi kendimiz işletiyoruz. Kendimiz nispeten küçük çaplı hizmetleri arttırdık orada da. Evet, birçok yere yeni güzergah açtık. Bunlar bizden talep edilen güzergahlardı. Çalışır bunların feribotları. Ondan sonra bizde niye yok? Bizde de 1480 kilometre kıyı var.